Ben buraya iki yüz sayısı değil de diyelim beş yüz sayısı yazdım. Bundan on iki çıkaracağım. on iki, on iki, on iki, on iki, on iki, on iki. Evet. Korkmayın, gidiyoruz böyle. Ve hop. Çocuklar bunu kim bana cevaplayabilir? Eşittir soru işareti. Hoşgeldiniz çocuklar. Bu videoda sizlerle birlikte bölme işlemine giriş konusunu işleyeceğiz. Neden böyle video çekiyorum? Çünkü birkaç tane böyle resim, renkli renkli şeyler göstereceğim. O yüzden bu videonun böyle olması lazım. Çocuklar size bir soru sormak istiyorum. Bir eriğiniz veya bir tane çikolatanız olsa ve iki tane de arkadaşınız olsa. Hop. Gülücük gülücük. Bir çikolatanız değil de kaç tane olsun? on tane olsun. Evet, on tane çikolatanız var. iki tane de arkadaşınız var. Çok seviyorsunuz. İki arkadaşınız da çikolata istedi sizden. Sizce arkadaşlarınıza ne kadar çikolata verirsiniz? Düşünün bakalım. Aklınızdan geçirin. Bölme işleminin anlamını yavaş yavaş şimdi kavrayacağız. Çocuklar düşündünüz mü? Peki bölme işlemi demek eşit sayıda dağıtmak, gruplara ayırmak ve paylaştırmak demek. Yani mesela bir tane çikolata arkadaşıma verdim. Bir tane arkadaşıma verdim. Böyle bir tane sana, al bakalım bir tane de sana. Böyle bakın dağıtıyorum eşit şekilde. iki, dört, altı. iki tane daha azalacak. sekiz. O çikolatalarım da büyüyor gittikçe fark ettiyseniz. Evet ama bunlar aynı şeyler. Şimdi bakın on tane bitti. Bu taraf beş, bu taraf beş. on tanemi verdim. Burası bitti. Ne yaptım arkadaşıma? Bir tane sana verdim. Bir sana, bir sana, bir sana. Her birine de o beş buna düştü, beş buna düştü. Çocuklar bakın. İkisine de yarı yarı verdim. Bölme işlemi demek eşit dağıtım yapmak demek ve gruplandırma demek. Bunu anladığımıza göre şimdi devam edelim bakalım ee, sorularımıza. Bölme işlemi çocuklar eşit dağıtmayı ifade eder. Eşit dağıtım her zaman önemlidir. Birine üç tane bir şey vereceksiniz üç çocuğa. Hepsine eşit vermeniz lazım ki o da hepsi aynı sayıda yiyebilsin çocuklar. Şimdi bir tane daha örneğimiz geliyor. Evet çocuklar, ilk örneğimizle başlıyoruz. Sarımsak on üç üçgeni. Evet sarımsak. Benim böyle isimlerim garip oluyor. Komik oluyor. Evet, on iki tane üçgeni üçerli gruplara ayırmak istiyor. Haydi yardımcı olalım. Ben buraya hemen üç tane üç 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 böyle öyle çizeceğim. on iki tane üçgen çizeceğim.
Evet arkadaşım, buraya durdur, geliyorum. Yaptık bile on iki tane. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Tamam, on iki tane üçgenim var. Üçerli gruplara ayırmak ne demek çocuklar? Her birini üçerli gruba ayırın. Bakın üç tane oldu. Ayırdım bile. Bunu da üç tane ayırdım. Bunu da üç tane ayırdım ve bunu da ayırdım. Tamam, süper. Süpersiniz. Bakın birinci grup. Hop. İkinci, üçüncü ve dördüncü gruplar. Şimdi ne yapıyorum? Öncelikle bakıyorum kaç grubum oluşmuş. dört grubum oluşmuş. Yani ben on iki tane üçgenimi on iki tane üçgenimi üçerli gruplara ayırdım. Bakın bölme işleminde böyle anlatılıyor. Ama sakın endişelenmeyin, korkmayın. İlk defa görüyorsunuz diye. Bakın on iki tane üçgeni üçerli gruba ayırırsam kaç grup oldu? dört grup. Tamam mı? Bu bunu ifade ediyor. Bir tane daha hemen örnek yapalım. Evet, bu sefer de elma geldi. Evet, elma ne yapmak istiyormuş elmacığım? Ne yapmak istiyorsun? Şeker kavanozundaki on beş şekeri beşerli gruplara ayırmak istiyormuş. Tamam. Şuraya on beş tane şeker çizeyim ben. Evet çocuklar, geldim. on beş tane şeker çizdim. Benim şekerim böyle yap. Küçük şeker böyle yuvarlak. Peki kaçarlı gruplara diyor beşerli. Öğretmenim ben biliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hop grupladım. bir, iki, üç, dört, beş hop. Seni de grupladım. Seni de grupladım. Hop. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup. Süpersiniz. Bakın on beş tane şekerim vardı. Beşerli grupladım. Kaç grup oluştu? Pembişle yapalım bunu da. üç tane grup oluştu. Süpersiniz. Hemen size bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bakın çocuklar. Ben buraya iki yüz sayısı değil de diyelim beş yüz sayısı yazdım. Bundan on iki çıkaracağım. on iki, on iki, on iki, on iki, on iki, on iki. Evet. Korkmayın. Gidiyoruz böyle. Ve hop. Çocuklar bunu kim bana cevaplayabilir? Eşittir soru işareti. iki yüz sayısından bu kadar sayı çıkar mı? Çıkarsa kaç olur? Düşünün bakalım. Düşündünüz mü? Evet, şu an hissettiklerinizi anlıyorum çocuklar. Öğretmenim bunları ben nasıl çıkarayım? Bunu hesap makinesi de yetmez, hiçbir şey yetmez. Çocuklar bunun tek bir kuralı var. Tek bir anlatımı var. Hemen şuradan maviyi aldım. Çıkarmanın kısa yolu ne? Onu öğreneceğiz. Çıkarmanın kısa yolu. Bunu not alın çocuklar. Bölmedir. Çocuklar biz o kadar uzun çıkartmaları yapmayacağız. Sadece ben mantığını anlatın diye bir şok etkisi yaratsın dedim. Biz çıkarmanın kısa yolu olarak bölmeyi öğreneceğiz şimdi.
Ve çıkarma yerine bölme yapacağız. İlk örneklerimizde sadece biraz biraz çıkarma yapacağız mantığını anlayalım diye sonra devam edeceğiz. Şimdi evet, rengarenk örneklerimize geçiyoruz. Evet çocuklar, bakalım burada ne olmuş? on tane cevizi ardışık çıkarma işlemi yaparak tamam Esra ve Ali'ye paylaştırınız. Bakın Esra bu, Ali bu. Tamam, on tane ceviz sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. Süper. on cevizi şimdi ardışık çıkarma işlemi yaparak. Önce on taneden bir tane Esra'ya vermişim, bir tane Ali'ye vermişim. Hop, verdim bunları. Ne oldu? sekiz tane kalmış. Sonra elinde kalan sekiz taneden yine bir tanesini Esra'ya, bir tanesi Ali'ye veriyorum. Yani iki tane çıkarıyorum. sekizden iki çıktı. Kaç kaldı çocuklar? altı. Güzel. Kaldı altı tane cevizim. Şuraya yazalım. Şimdi yine bir tanesini Esra'ya, bir tanesini Ali'ye veriyorum. Yani iki cevizim daha gitti. Kaldı dört. Sonra dört tane cevizim kalmıştı. Bir tane Esra'ya, bir tane Ali'ye veriyorum. dört cevizden iki tane daha çıkardım ve iki kaldı. Bakın iki tane cevizim var. Şimdi ise iki cevizden Esra'ya da Ali'ye de veriyorum. Bir tane daha gitti. sıfır tane. Evet çocuklar. Hemen bakıyorum. beş tane paylaştırmada bitirdim. beşinci paylaştırmada. Esra'ya nokta nokta tane ceviz düştü. Esra'ya kaç tane ceviz düştü? Bakın çocuklar. Hemen sayabilirsiniz. Buradan da bakabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş tane düştü. Şurası Esra'nın. Evet. Burası da Ali'nin. Ona da beş tane düşmüş. Esra'ya diyor ama beş. Ali'ye beş. Hmm, yani on tane cevizi iki tane arkadaşıma, canım ciğerime paylaştırırsam her birine çocuklar beş tane düşüyormuş. Bakın buradan yapmış olduk. Hem yaptık hem buradan da görmüş olduk. Süper. O zaman devam ediyoruz örnek. Şimdi sorularımıza geldik çocuklar. Haydi hep birlikte sorularımızı çözelim. Hemen bakalım ne yapalım? Okuyalım. Görseldeki çilekleri. Of, ne güzel gözüküyor ya. Gruplandırırsak kaç grup oluşur? Tamam. Hemen bakalım. Kaçarlı gruplandıracağım? Hop. Üçerli. Peki hemen yapalım. bir, iki, üç. Hop grup yaptım sizi. bir, iki, üç hop sizi de aldım gruba. bir, iki, üç hop sizi de aldım. Sizi de aldım. Ha, bir, ikinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü. Süper. dört grup. C seçeneği oluyormuş. Geldim buna. Ne diyor? Ali görseldeki bilyeleri dörder dörder arkadaşlarına dağıtıyor. Ali kaç arkadaşına bilye vermiştir? Hmm, peki bu görselde kaç tane bilye var? Onu bir sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı tane. Tamam. on altı taneyi dörder dörder. Hemen bakalım. dört, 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 bir tane daha dört. bir, iki, üç, dört. dört arkadaşına bilye vermiş Ali'ciğim. Evet çocuklar, bu soruya baktık hemen. Ne diyor? sekiz tane elmayı iki kişi eşit olarak paylaşırsa her birine kaç elma düşer? Tamam, sekiz tane elma var. iki tane kişi var. Hop gülücük. Hop gülücük. Gözü aşağıda oldu ya. Neyse. Evet. Eşit olarak paylaşacak. sekiz tane elmayı. Yani sekiz elmayı iki eşit parçaya bölersem her birine kaç? Bir tane sana verdim, bir tane sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Bitti elmalarım. Evet, bakın şöyle de yapabilirsiniz çocuklar. İkişer ikişer sekize kadar sayabilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz. Bakın dördüncü kez geldiğimde, parmağımda dördüncü kez geldiğimde sekize ulaştım. Kaça ulaştım? sekize. Onu da yazıyorum ve çıkarıyorum. O zaman bundan da bitirdiğimize göre devam edelim. Yukarıdaki cümlenin doğru olabilmesi için boş bırakılan yere hangi kelime yazılmalıdır? Bölme işlemi ardışık nokta nokta işleminin kısa yoldan yapılışıdır. Bakın size böyle yüzlerce yazdım ya. Sonra biz onları çıkardık ya. Çıkarma işleminin kısa yoldan yapılışı bölme. Benim öğrencilerim bunu öğrendi. Peki doğru ve yanlış. Bakıyorum şimdi on dört elmayı ikişerli gruplara ayırırsak yedi grup oluşur. Bakın on dört elmayı çocuklar ikişerli gruplara ayırırsam hemen yapıyorum. Ne yapıyordum? Şöyle yapalım. İkişer ikişer sayıyordum. on dörde gelince duruyordum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Geldim bile. Kaç defa da geldim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Süper. yedi çarpı iki, on dört. Bunu da sağlamasını yapıyorum. Acaba doğru mu? Bölmenin tersi de çarpma çünkü. Onu da öğreneceksiniz. Şimdiden hatırlatma olsun. Bu doğru. on altı portakal. on altı portakal var. Evet. Dörderli gruplara ayırırsam üç grup oluşur diyor ayırırsak. Bakalım. dört, dörder dörder on altıya kadar sayıyorum. sekiz, on iki, on altı, bir, iki, üç, dört. dört tane oluyormuş. Evet, on altıya geldim. Çıkardım. Bakalım. üç diyor. Olmaz. Olmaz. yirmi tane cevizim var. Beşerli gruplara ayırırsak, beşerli gruplara ayırırsak dört grup oluşur diyor. Bakalım beşer beşer ritmik sayma yirmiye kadar. beş, on, on beş, yirmi. Hmm, tamam. bir, iki, üç, dört. dört defa da geldim yirmiye. Cevap ne diyor? Tamam dört diyor. O, bu nasıl sıfır ya? Doğru. D, Y, D. Bakın buradaymış. Ve çocuklar son sorumuzu yapıyoruz. Bunu da artık siz yapıyorsunuz. Yıldızlı sorumuz.
Bakalım cevabımız ne? Yorumlara yazın bakalım. Kimler doğru cevap vermiş? A mı? B mi? C mi? beş mi? dört mü? üç mü? Bunu yazın. Olur mu? Peki. O zaman sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.